Evet, oğluşum Efe öğle uykusuna yatmış. Böyle boylu boyunca uzanmış. Evet, şu rahatlığına, keyfine bakın Efe'nin. Kardeşim minik de halının üstünde. Bizimkiler öğle uykusunda. Minişim, miniş. Böyle boylu boyunca uzanmış. Uykucu miniş. Efoşum, iyi uykular bebeğim. Hmm, yaptı, cevap verdi, evet. Bakın nasıl esniyor. Of tatlım benim, kuzum. Yerim ben seni.